Bayram tatili süresince yerli turistler ören yerlerini ziyaret etmeyi tercih etti. Van'ın müze ve ören yerlerini beş günlük bayram tatili boyunca başta İranlılar olmak üzere ziyaret akınına uğradı. Van'ın Muradiye ilçesinde yer alan ve her mevsim ziyaretçilerin akınına uğrayan Muradiye Şelalesi'nde Ramazan Bayramı'nda da yoğunluk yaşandı. Eşsiz güzelliğiyle ziyaretçileri büyüleyen Tarihi Akdamar Adası her dönem olduğu gibi yine en çok ziyaret edilen yerlerden biri oldu.
Adanalıyım. Bitlis'te öğretmenlik yapıyorum. Her yılın Nisan ayında, Nisan'ın yirmisi gibi Akdam Adası'na geliyoruz biz. Burada badem çiçekleri açınca Artus Dağı'nın heybetli görüntüsüyle beraber muhteşem bir görsel oluşturuyor. Biz de
Van'ın Muradiye ilçesinde yer alan ve her mevsim ziyaretçilerin akınına uğrayan Muradiye Şelalesi'nde Ramazan Bayramı'nda da yoğunluk yaşandı. Yerli ve yabancı turistlerin uğrak yeri olan Muradiye Şelalesi, karların erimesiyle birlikte ziyaretçi akınına uğruyor. Her mevsim olduğu gibi bayram gününde de cıvıl cıvıl olan Muradiye Şelalesi, bayram tatilinde yoğun ilgi gördü.
Ramazan bittikten sonra biz de e, tatile geldik. Muradiye Şelalesi'ni merak ediyorduk zaten. E, en son birkaç sene öncesinde gelmiştik. Şimdi de bayram tatili sebebiyle akrabalarımızla birlikte e, tatile geldik. Bu ziyaret, bu kapsamda da Muradiye Şelalesi'ni gezdik.
Öte yandan şelalenin eşsiz güzelliği karşısında hatıra fotoğrafı çeken vatandaşlar mangal keyfi yaparak tatilin tadını çıkardı.
Ramazan Bayramı dolayısıyla Muradiye Şelalesi'ni ziyarete geldik. Herkesi buraya bekliyoruz.
Bayram tatili süresince yerli turistler ören yerlerini ziyaret etmeyi tercih etti. Van'ın müze ve ören yerlerini beş günlük bayram tatili boyunca başta İranlılar olmak üzere ziyaret akınına uğradı. Eşsiz güzelliğiyle ziyaretçileri büyüleyen tarihi Akdamar Adası her dönem olduğu gibi yine en çok ziyaret edilen yerlerden biri oldu. En fazla ziyaretçiyi Akdamar Adası ağırlarken onu Van Kalesi takip etti. Dünyanın tek Urartu ve Doğu Anadolu'nun en büyük müzesi olan Van Müzesi de tercih edilen mekanlar arasında olması ise dikkat çekti.